Ya canım çok N B A istiyor ya. PlayStation beş canım çok istiyor. Vallahi PlayStation beşi bağlayacağım, çekeceğim bu zımbırtıyı arkaya şöyle. Hatta gidip bir tane baba koltuğu alacağım. Baba koltuğunu salona koyacağım, oradan yayın yapacağım baba koltuğunda. Vallahi baba koltuğunda yayın yapacağım. Biz alalım sana. Yok mu hemen bir donate barı açmamız PlayStation beş için? Var ya chat, sahibinden de orayı tamamlarız işte beraber. Sen alırsın abi, zenginsin. Alsan bile gelmiyor, stoklar boş. Nereden alınabiliyor ki? Alınabilen bir yer yok. Ben ikinci eller dışında, ikinci elden kastım işte sahibinden, işte Letgo gibi sitelere konan şeyler haricinde alabildiğin, ön sipariş yapabildiğin bir yer yok zaten. Öyle değil mi? Hayır yok. Kara borsadan alıyorsun şu an bir tek. Kara borsada da Türkiye garantili nasıl satıyorlar onu da anlamadım. Satılan da çok var. Vatan mı var? Vatanda yok oğlum. Aa, ben bakıyorum. Sevk tarihi on bir Aralık. Aha yazmışlar lan. Vatana yazmışlar oğlum on bir Aralık diye. Bak. on bir Aralık'ta yeni stok geliyor.
Yardım et Berke.
on bir Aralık'ta sabahtan gidip akşamına yapmadık mı?
Pardon, sadece sen görebileceksin. Sadece görüş almak için bir parça yaptım.
Eminim indirir benim internetimde ha, akşama kadar oyunu.
İstersen ekranda bile gösterme, sadece C.
<laughs> Eminim çok iyi bir ürün olacaktı. <laughs> Aga be. <laughs> Chatten kim yazdı lan bunu? Bunu bu yorumu kim yazdı chatten? Çok masum bir yorum ya. Vallahi çok masumca bir yorum. Benim bu PlayStation beş Store on bir Aralık'ta gelecekse vatana, muhtemelen her yere on on bir Aralık gibi gelecek demek oluyor. Hemen düz mantıkları yürütelim. Benim bunu bir yerden almam lazım. Nereden almam lazım? Hemen ona karar vereyim. Biliyordum yılbaşından önce bir stok geleceğini. En azından tahmin ediyordum. İtopya'ya gelecek mi? Onu bir sordurayım ya. Ben gelecekse bir hemen İtopya'dan alalım bari. Başka yere gitmesin. Yabancıya gitmesin. Yayıncılar da iyi kazan. Oğlum kendi yaptığımız işe yatırım yapmayacağız da neye yapacağız? Ne yapalım? Ben PlayStation dört aldım ki ben yani PlayStation çok oynayan bir insan değilim. Seven bir insan değilim. Çünkü genelde PlayStation'da üç dört tane oyun kompetitiftir. Geri kalanları hep ca- casual gamer içindir PlayStation. Yani rekabet için oynamazsan şöyle bir rekabet olur. Eve arkadaşın gelir, gel bir FIFA atak denir. Ha böyle oynanır. Ama bunun haricinde çok şey olmaz yani. Takılmacadır daha çok PlayStation, Xbox. Ya konsolun olayı budur. altmış hertz televizyonda oyun oynayacağım yani sonuç olarak. Araya torpil mi sokuyorum? Yo, gidip kendi paramla alacağım lan İtopya'dan. PES FIFA ne? PES ne oğlum asıl? Winning Eleven desen yine anlayacağım. PES ne lan? Ya PES ne yani? Şehir yamuk falan değil oğlum. Dümdüz şehir lan. Allah affetsin. Vallahi dümdüz şehir yani. Buna yamuk diyen de ne bileyim. Burası bir kere tek yol olmaz.
Bu otoyolsa bu otoyolun bir kere itibardan tasarruf olmaz. Sen buraya veriyorsun şimdi havalimanı yol. Şimdi yolu şöyle mi verdik acaba? Böyle versek oraya... Lan vermeyecektim, yanlışlıkla tıkladım ya. C T R L Z falan yok mu? Gitti paramız, Allah kahretsin abi. Nasıl belediyecilik bu ya? Çarçur ediyoruz parayı habire. Şuraya normal park yapacağım. Şuraya bir köpek parkı yapmak istiyorum. Tak. Lan küçücükmüş bu. Oğlum bu niye her yeri yıktı? Allah kahretmeye böyle iş ya. Sil, kapat bunu ya. Akan su. Eyvah, şehir elektrik sıkıntısına girdi. Lan niye, nasıl girdik buna ya? Arttırıyorum bütçeleri. Verdim. Bütün bütçeyi verdim size. Yapıştırın elektriği. Niye hiçbir şey değişmedi? <laughs> Tamam, veriyorum bütçeyi, geri alıyorum o zaman. Başlatmayın elektriğin. Oğlum şehrin elektriği yok lan. Balonları patlasın. Niye patlamıyor balonları ya? Bütçeyi arttıralım. Kredi çekeceğiz galiba yine. Eyvah bunlar. Çekmişiz zaten bunları. Borca bak, battık biz. <laughs> Ne ne? Texas too high ne? Koskoca şehirde sadece sen şey... Kalk git lan o zaman. Beğenmiyorsan git yallah Arabistan'a. Allah Allah, vergiler çok yüksekmiş. Al sana daha yüksek vergi. Neredesin sen? Nesin sen? İşletme değil mi? Eczacı. Gel bakayım. Abi yüzde on sekiz K D V uygulayayım da gör bakayım vergi neymiş. Buraya ne oluyor? Oğlum bu ev niye yamuk? <laughs>
Bu ev nasıl? Bu ev nasıl alındı?
Bu benim sorunum değil.
Bu evin bahçesi niye yokuş aşağı? Bu şehrin planlamasında bayağı gariplikler var ama dur bakalım. Ne? Sesiniz çıkmıyor galiba. Sevdiyseniz yüzde yirmi yapalım vergileri. Gece geçsin meclisten, torba yasadan. Bak şimdi her yer... Ya öyle tabii. Tabii öyle. Şimdi dersiniz vergiler çok yüksek. Bence de yüksek. Birazcık dengelememiz lazım bu vergileri. yüzde on sekize düşürelim mesela. Nasıl halkım? Güzel mi? Balonlarınızın patlaması lazım şu an. Pıt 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 patlaması lazım. Ben sizin balonlarınızı patlatıyorum. yüzde on altı yapsak vergileri. Patladı balonlar. Lan patlasın artık. Tamam yüzde on dört tamam. Lan sen de bir şey beğenmiyorsan kalk kapat. dört tane çalışanım var zaten. Neyin artistliğini yapıyorsun? Texas too high'miş. Kalk kapat git o zaman. Allah Allah. Lan yüzde on beş yapıyor. Lan hepiniz ağlamayın lan. Dur dur tamam geri aldım. Tamam tamam geri aldım tamam. Al hatta izinsiz yaptığınız bina Yıkıyorum binanızı. İzinsiz yapmayın bir daha. Ha. Texas two I mı? Oğlum hepiniz mi ağlıyorsunuz lan? Dur dur tamam geri alıyorum. Lan bir kere oynadık, akıllarına geldi. yüzde on üç. Güzel teklif. yüzde on üç. on üç güzel teklif bak, buna hayır demeyin. on iki. Lan daha ne istiyorsunuz? İliğime kadar. on bir on bir. Bir dakika, bunlar residential area oğlum, dur. Tamam sizi on üçe çekiyorum. Halkım hemen nasıl memnun oldu?
E bu yamukluğu ne zaman düzelteceksin Berke abi?
Şehirde ne? Şehrin neresi yamuk Mesut? Şuna baksana. Şaheser gibi.
Mesut da geçsin başa, Keşan kalsın şaha.
<laughs> Ya siz ne ağlıyorsunuz vergiye? Ne sen? Sen ne işletmesisin? Kapan bakayım sen. Var mı ağlayan başka? Henüz yok, tamam.
Bütün şehir senin kontrolün altında mı?
Evet.
Trafikte bir problem var gibi ya.
Hemen mührü koydum.
Daha fazla yol lazım.
Yok, trafikte problem yok. Trafikte şimdi benim çıkışlar vermem ve bir dakika dur. İyi dedin. Buraya benim gişe yapmam lazım. Ben gişeyi düşünüyordum. Bak ağlıyorlar. Fa- diyor ki vergi çok yüksek. Yüksek mi bu? Al lan sana vergi. yüzde on sekiz K D V. Hadi bakayım. Vici G F'yi öldürebiliyor mu?
Hayır. İmmün çıkar.
Ha tamam. Tamam.
Tamam sık sık gitsin.
Ya Berke ne tür bir salaksın.
Ölüyormuş.
Geçti değil mi?
Eminim G F'yimdir ya.
Alo, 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 alo.
ölüyormuş.
Efendim. Ben bundan sonra bir falan yazmıyorum. Tam bu kadar salaksa oynamayacağım.
Ya,
ya Kekeç, ne ağlıyorsun ya?
Aynen.
Aa, arkadaşlar bu arada doktor claimseniz eğer jail'daysanız asarım abi, üzgünüm. S K riskine giremem.
Abicim doktorum, ilk geceden sana geldim.
Ee,
Adam beni direkt ortaya attı, ben öleceğim şimdi. Ortaya çıkarıyorum ki.
Ee, Dayı doktor mu claimliyorsun?
Evet.
Dayıyı as, as dayıyı. As, asın abi dayıyı.
Niye?
Asın.
Thaldrin exe bu arada.
Al.
İşte buna varım.
Al sana şey.
İşte buna varım.
Exe play ol olamaz bu. Exe olamaz bu arada.
Al. Al bak.
Al.
Al.
Exe play olamaz.
Al.
Bas bas dayıya bas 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 bas.
Berke, Hakikaten doktorum. Yani ilk geceden Unseen'e gittim. Unseen ne öldü ne atak yedi abi. Söylesenize şunu.
İndirin arkadaşlar, sakin olun.
Oğlum, oğlum, Benim benim gittiğimi söyleyen adam var Unseen'e.
İki doktor gelmiş olabilir.
Dayı rolün ne diye soruyor adam bana gittiğim için Unseen'e.
Yo, ben şey sana baktım, gördüğümü soruyorum sadece.
Tamam,
Ne gördüğümüzü
Dayının gidip gitmediğini konfirmleyen var mı?
İno İ- İno verelim, ino verelim.
Berke sen de doktorsan rolünü ortaya çıkardın, iyice battık. İki doktor sırayla kesecekler.
Tam bir, birbirimizi yıl, birbirimizi yıllıyoruz o zaman.
Olur, olur, olur. Jailer, Jailer'ı kesemesinler, olur
Yani-
Jailer
yani.
B, B G B G varsa B G varsa
ölecek oğlum o zaman.
Aynen,
ben kospu ben kospu
Aynen. İki doktor bir B G grup yapın orada.
kospu kuruyorum abi. Sen sen beni yılla dayı. Ben Ansi'ni yıllayacağım.
Okey.
Yiyen gelsin.
Ansin ölürse de beni asarsınız abi.
Ben öleceğim. Beni jail'e alması lazım Ansin'in ya.
Outsmart.
Ya hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Ne oldu?
Werewolf mu var?
Hayır ya.
Ben birini daha kestim.
Hayır ya. Kendime bastım. İyi ki de kendime basmışım. İkimiz de yatacakmışız.
Abi dayı alalım.
Vallahi kendime bastım bak. Vallahi kendime bastım.
Buradan, yok, buradan kurtulamazsın bu arada.
Dayı.
Biliyorum çünkü abi Berke'ye gidecektim, tamam mı? Berke'ye git gideceğimi söylediğim için bana gelir beni öldürürler dedim. Kendime bastım, gelmedi.
Dayı çok büyük ayıp ettin. Ben Unseen'e gideceğimi söyleyip sana bastım bu arada.
Dayı bu arada anlaşma
Anlaşmayı bozmuşsun resmen. Yazıklar olsun sana. Güvenen ellerim kırılsın.
Vallahi vallahi bak vallahi kendime bastım.
Scroll nereden takılıyor ki?
Falan.
Dur dur. R P'yi yapıştırıyorum.
Mafyasa kadar basit ve kötü bir rol yok ya.
Bekleyin, bekleyin,
Tam
Niye başlamıyoruz?
Hiçbir şey yapmıyorsun oğlum. Biri seni oynatıyor sürekli.
on beş değil miyiz? Niye başlamıyoruz?
Sen lobide mi kaldın?
Başladık.
Berke lobide kalmış.
Ben lobide kaldım abi. Başladınız mı?
Belki trollüyor.
Haberler gelmedi belki. Biraz daha sonra söyleseydim.
Çıkıyor muyuz?
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Lobide mi
Ben lobide kaldım.
Çıkıyoruz mu?
Çıkıyor mu?
Oğlum ciddi misin ya?
Nereden çıkayım?
Trollüyorum.
Yok yalan söylüyor. Yayından baktım yalan söylüyor. Tamam devam.
Oha ama.
Yuh oğlum Ghost'a bak. oğlum lobide kaldım lobide.
Oha, oğlum, bu kadar.
Dalga geçiyor lan adam sizle.
Burada da mı suçluyorum?
Ya hadi oyna abicim, hadi Berke.
Girdim mi girmedim abicim.
Allah kahretsin, yayınımız açık ya.
Jailer beni bir hapse alsın bakalım. Onunla bir sohbet.
Üstüne toprak atacaklar o zaman Faruk'un üstüne örtüyor.
Dünya mı
Hayır. Dünya bugün tereyağı.
Eyvah.
Eyvah.
Ne oluyor lan, ben saldırmadıydım.
Abi Jester'dan ne istiyorsunuz?
Ya hayır ya hayır ya.
Oyunda Witch de var. Oyunda harbiden Witch de var.
Neyse söylerim, sorun oldu.
Oyunda Witch de var abi. Beni buldu ya. <laughs> Beni buldu. Lan bir de Witch nasıl var?
Sen yine de boş ver.